Biz yavaş yavaş kalkalım.
Aa, olmaz.
Duygu!
Meltem hayatta bırakmam ya.
Evet evet Meltem Hanım ne güzel muhabbet ediyorduk. Hem kekimizi de yiyeceğiz şimdi.
Efendim anneciğim. Kekimiz hazır.
Heh, kek de geldi. Çok güzel görünüyor.
Ben kalkalım diyordum ama
Ay yok Meltemciğim gitme lütfen.
Ne güzel muhabbet ediyoruz Meltem Hanım. Ee, hem bir daha ne zaman göreceğim sizi?
ben kek servis edeyim o zaman.
Hah tamam.
Alır mısınız?
Evet.
Tuna bir işi beceremedin. Meltem gitmek istiyor, zor tutuyorum. Çabuk Haluk'u al gel. Hah, teşekkürler.
Tutku, sen inşaat şirketinde ne zaman çalışmaya başladın?
Bir buçuk ay falan oldu ama çok kısa zamanda çok yol kat ettim. Herkesle aram çok iyi, çok samimi oldum. İşleri de hızlı ilerlettim.
Çok güzel. Ne güzel başarılı. Bizim çocuklar da inşallah böyle olurlar ileride.
Ya inşallah, inşallah.
Hepsi Haluk Bey sayesinde oldu. Onun sayesinde işe girdim. Sırf ben işe gireyim diye özel olarak İsmail Bey'le konuştu benim için. Çok şanslıyım.
Aa ne güzel. Haluk genelde böyle ilişkilerini kullanmaz yani ama bu demek sen de özel bir şey gördün.
Bence de. Herhalde bendeki yeteneği fark etti.
Ama babam yetenekli insanları keşfetme konusunda iyidir. Yani şirket az insan kazandırmadı değil mi anne?
Evet, evet tabii. Ah çay içen var mı başka Tutku?
Ee, Gönül Hanım lütfen rahat olun. Yani ben alırım daha sonra. Yani sayenizde kendimi evimde gibi hissediyorum. <laughs>
Ay biz de öyle, biz de.
Ee, sen nerede oturuyorsun Tutku? Yakın mı buraya?
Ee, benim evim aslında çok yakın değil. Ee, ama şimdi erkek arkadaşım buraya yakın küçük bir mahallede bir ev tuttu. Yanına yerleşmemi istiyor. Bakalım taşınacağım herhalde.
Oo, taşınmak zor iş. Yani yardım falan gerekirse ben gelirim buradaysam eğer.
Aa Meltem, senin tanıdığın bir nakliye firması vardı. Onun telefonunu verelim. Biz de yardım ederiz yani, merak etme.
Ee, yok öyle bir yüküm yok aslında. Yani bana bavulunu al gel dedi. <laughs> Bir görseniz nasıl şirin bir mahalle. Böyle manavı, kasabı, bakkalı her şey var etrafında. Yani aslında benim evim müthiş güvenlikli bir sitede. Ee, ama erkek arkadaşım bu yeni mahallenin daha güvenli olduğunu söylüyor.
Bak görüyor musun? Haluk gibilerin nesli tükenmemiş demek ki.
Babam tanısa erkek arkadaşını kesin çok sever.
Hazır kadın kadınayız size bir şey göstermek istiyorum. Burası nasıl sizce? Hafta sonu bu otele gidip tatil yapmak istiyorum. Benimkine sürpriz yapacağım.
Aa ver bakayım.
Bakayım.
Aa.
Ay gerçekten çok güzelmiş. Doğayla iç içe. Romantik.
Hmm, şömine falan da var. Çok beğendim. Biz de seviyoruz Tuna'yla böyle yerlere gitmeyi. Burayı da bir deneyelim. Güzelmiş.
Sizin işiniz yok mu?
Ee, benim işim Haluk Bey'le olduğu için sorun yok.
Evet evet babam izin verir.
Hafta sonu zaten Haluk'la karışır. Ah Haluk'la Tuna gelmiştir.
Aa, ben bakarım Gönül Hanım. Siz yoruldunuz zaten, hiç rahatsız olmayın.
Niye geldiler şimdi? Biz gidecektik zaten.
Ay canım birlikte gidersiniz.
Hoş geldiniz.
Aa, Tutku sen de mi buradasın?
Evet, kızlar partisi yapıyorduk.
Oo!
Hoş geldiniz.
Kızlar partisi mi yapıyorsunuz?
Ha.
O zaman biz de katılalım Haluk.
Tabii.
Dominant teyze gene döktürmüşsün vallahi.
Vallahi mercimek köftesiyle keki kızın yaptı.
Muah.
Hemen yapayım mı bir tabak baba?
Hadi yap.
Ah, ben de sana yardım edeyim Duygu.
O zaman ben de
Ya görüyor musun ya?
Gel Haluk geç böyle.
çayları koyayım.
Baba, ya gel Gönül. Vallahi Tutku evimizin kızı gibi oldu ya vallahi. Bana da bir küçük tabak yap o zaman, tamam mı? Hadi bakalım.
Ya bu kız vallahi şirkette de böyle. Böyle sürekli böyle kek yapıyor, börek yapıyor, pasta yapıyor. Yani acayip hamarat bir kız.
Aman Haluk'cum dikkat et, bu yaştan sonra böyle kekler, börekler, çörekler tehlikeli. Allah korusun.
Vallahi ben yakıyorum. Yani merak etmene gerektirecek bir durum yok.
Öyle mi?
Ne?
Vallahi Haluk Bey çok fit. Zamanında spor yapmış belli.
E, zamanında epey top oynadım tabii.
Teşekkür ederim Tutkucuğum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. E, çocuklar nerede?
E çocuklar e, içerideler. Umuyorum uyuyorlardır.
Yüzlerini görseydik ya.
Yok uyuyorlar uyuyorlar. Yarın okul var.
Meltem, Haluk'ların reklam filmi var ya, şirkette çekeceğimiz reklam filmi. O filmde kim oynuyor biliyor musun? Tutku.
Evet.
Yani senle Haluk oynamayınca biz de kim oynar diye düşünüyorduk. Kim yani bu ajanslara falan böyle müracaat etmiştik. Biz o sırada yani birdenbire Tutku'yla karşılaştık ve onu oynamasına karar verdik. Yani ki siz oynamayınca demek ki başkaları da oynayabiliyor yani. <laughs>
Bence çok yerinde bir karar olmuş. Belli ki rol yeteneği fazlasıyla var.
Gönül, görüyorsun değil mi? Bak Meltem de benimle aynı fikirde. Yani Tutku'daki ışığı Meltem de gördü. Ben de aynı senin gibi görünce böyle hissettim yani Meltem.
Hı hı.
Bence çok güzel bir reklam kızı olacaksın Tutku.
Çok teşekkür ederim Duygucuğum. <laughs> Ama hala partnerim yok. Yani yabancı biriyle nasıl oynayacağım inanın ki bilmiyorum. Haluk Bey, aslında Tuna Bey'i reddetmiştiniz ama belki beni kırmazsınız. Acaba siz partnerim olur musunuz reklam filminde? Hem sizin yanınızda heyecanlanmam.
E, yok canım, babam yapamaz.
<laughs> Tabii canım. O ışıkları mışıkları gördü mü böyle diline arı soktuğu zamanki gibi olursun. Böyle de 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 diye kalırsın. <laughs>
Yok yok. Beni böyle motive edip böyle iddiaya bindirmeye çalışıyorsunuz ama ben o işlerden anlamam.
<laughs> Hiç boşuna uğraşma kızım, imkanı yok yani. Yok biz o kadar uğraştık, mümkün değil yani ikna edemedik. Sen mi edeceksin yani? <laughs>
Ee, peki, o zaman ben de belki başka zaman denerim şansımı.
Duygu, mercimek köftesi sen mi yaptın?
Ben yaptım.
Olağanüstü olmuş gerçekten.
Güzel olmuş değil mi?
Allah harika olmuş.
Çok çok.
Afiyet olsun.
Ben varsa bir tane daha alabilirim yani.
Al hemen.
Oy, oy, havalar da biraz soğudu mu ne? Hani Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava dalgası mı var?
Vallahi ben şimdiden yazı özledim.
İnsanoğlu böyle işte. Yazın kışı, kışın yazı özlüyor. <clears throat>
Ya bence havanın ısısıyla çok alakası yok bu meselenin, biliyor musun? Ya önemli olan insanın bulunduğu ortamda kendini nasıl hissetti. Yani çevresindeki samimiyet çok önemli.
Meltem haklı vallahi. Yani havaların soğuması çok önemli değil. İnsanın insandan soğuması daha önemli.
Ya o kadar önemli ki insan bir kere soğudu mu bir daha dönüşü olmuyor.
Vallahi sen ne yaparsan yap bazen hava böyle buz gibi oluyor ve bir türlü ısınamıyorsun.
Haluk biliyor musun? Vücuttaki bazı eksiklikler insanın üşümesine sebep oluyormuş. Yani her zaman da e, suçu havaya atmamak lazım.
Vallahi ben böyle havaları daha çok seviyorum. Böyle soğuk havalar daha çok sevgiline sarılmalık, battaniye altı romantik film izlemelik havalar.
Hı, İşte o sizin gibi romantik çiftler için geçerli.
E, Gönül sen de seversin. Sen de seversin. Biz de az girmedik yatağın içine. Çekmedik böyle battaniyeyi üstümüze. Romantik film az seyretmedik yani.
Severim de biz genelde böyle havalarda dans ediyoruz biliyorsun Tuna.
Ya niye şey yapıyorsun ya Allah Allah. Korkuyorum ben bazen. Şimşek, o gök gürültüsü içim şey oluyor. O yüzden duymamak için yapıyorum Gönül onu.
Ben de çok korkardım küçükken. Şimşekten, gök gürültüsünden hep annemle babamın arasında yatmak isterdim. Yani keşke eskisi gibi olsam. Aranızda yatsam.
Evet ya, nasıl yatardı böyle? Uuu.
Ya çocuk çok acayip bir şey ya vallahi. Yani bak ne, ne olursa olsun böyle şey oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bizimkiler de böyle olacak mı Gönül ya?
Olacak olacak.
Önemli olan şu, biz ne zaman istersen yine senin hep yanındayız, değil mi?
Her zaman.
İyi ki varsınız.
Hmm.
Sen de iyi ki varsın kızım.
Sen de iyi ki varsın canım benim.
Ya evlendim, çocuğum oldu ama sizin varlığınız bambaşka.
Ya şu hazır hepimiz bir aradayken benim hazırladığım o belgesel var ya Haluk'la Meltem'le bir ay. Ona bir tane böyle bir kayıt yapayım ben. Bakın bana, bakın.
E, bence şu an hiç sırası değil.
Öyle mi?
Hı hı.
Tabii. Eğer çekim yapacaksan Meltem Hanım'ın süslenmesi gerekiyor, kuaföre gitmesi gerekiyor, makyaj yapması gerekiyor, sonra tuvaletini giymesi gerekiyor.
Aman canım hepimiz öyleyiz. Biraz hazırlanmamız lazım yani.
Yo ondan demedim. Yani bence ortam yeteri kadar müsait değil.
Nasıl bir ortam isterdin? Böyle ateşler, dumanlar olsa, böyle alttan rüzgar verseler, böyle etekler havalansa falan mı?
Babacığım çok komiksin ya.
Haluk biliyor musun en çok senin bu esprilerini özleyeceğim.
Bence komikti.
Sanki hakim de izleyecek bu filmleri.
İzleyecek tabii, niye izlemesin? Benim keki sen mi yaptın?
Ben yaptım.
Harika olmuş vallahi, müthiş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
E Tuna Bey, bence de hiç hakimin izlemesine gerek yok. Yani sonuçta Meltem Hanım'ın ve Haluk Bey'in yakın çevresi olarak bizim şahitlik yapmamız yeterli olacaktır. Yani ben şahitlik yaparım isterseniz.
Bence hiç gerek olmayacak ona.
Bence de.
Ya geçen gün böyle trafik felaket, hatırlıyor musun Gönül? Yani bir saat resmen yani trafikte kaldık. Kapattık kontağı montağı kapattık. Ama Allah'tan yanımda karım vardı, gönülüm vardı da o bir saat dolu dolu geçti yani. <laughs>
Evet. Ya inşallah benim de sizin gibi mutlu bir evliliğim olur. Yani her çift sizin gibi mutlu olmayı başaramıyor bu hayatta.
Ne yazık ki, ne yazık ki. Ya bazen o elmaların içine bir kurt giriyor. O kurt o canım elmayı yiyor bitiriyor.
Eğer elmada kurt varsa o elmayı alacaksın. Neden?
Aa, neden?
Çünkü o elmada kimyasal madde yoktur. Temizdir, ondan sonra organiktir, tabii doğaldır.
Doğal ya da değil Haluk. Kurt işte.
Benim rahmetli amcam ne derdi biliyor musunuz elmada kurt falan çıktığı zaman? Etli elma derdi. <laughs> Vallahi etli elma düşünebiliyor musun? <laughs>
Ee, senin istediğin konsere belki ben bilet bulabilirim.
Ay gerçekten mi?
<laughs> Evet. Ya bir yarın soracağım bakalım, bu konularda iyiyimdir.
Ay ben çok mutlu olurum. Çok istiyorum çünkü. İnşallah bulabilirsin.
Bu kadar acele etmeseydin aramakta ben de bir yerden haber bekliyorum. Önce bir haber gelsin istersen.
Ee, yani siz de bakın, ben de bakayım ki işimizi garantiye alalım değil mi? Ne fark eder ki?
Bazı işler beraber yürümez. Yürümemelidir. Bana bir haber gelsin sen ona göre aramaya başlarsın. Yani bir işi bitirmeli, diğer çalışmaya öyle başlamalı.
Canım ne fark edecek? Kızcağız da baksın işte, yardımcı olmaya çalışıyor.
Ya Tutku çok çalışkan bir kız ya. Hakikaten böyle tuttu mu koparıyor yani. Bir iş veriyorsun böyle o iş bitirene kadar böyle bir hayatta vazgeçmiyor. Sonuna kadar getiriyor yani.
Vallahi pek vazgeçmeyi seven bir yapım yoktur.
Zaten vazgeçmek değil, vazgeçebilmektir erdemli olan. Yoksa vazgeçmekte ne var? Kolay. Neyse hadi bak geç oldu, biz kalkalım hadi.
Hadi bakalım.
Tamam o zaman.
Tutku sen nasıl gideceksin?
Ee, taksiyle gideceğim Haluk Bey. Yani siz her seferinde bırakıyorsunuz, mahcup oluyorum.
Aa, ben bırakayım seni. Arkadaş buldum kendime, yolda da sohbet ederiz.
E, tamam, süper olur.
E, Duygucuğum bence biz beraber eve gidelim. Baban götürsün Tutku Hanım'ı.
Ay yok yok ben götürürüm de. Ya anne senin arabanın anahtarlarını alabilir miyim? Babamınkini kullanamıyorum ya.
Al canım tabii.
E hadi.
Hadi, hadi o zaman. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Gönülcüğüm. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz her şey için.
Aa, afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.
Tunacığım görüşürüz.
Dominant teyze teşekkürler.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz Duygucuğum.
Afiyet olsun. Her zaman bir Tutkucuğum güle güle.
Tutkucuğum hadi gel öpeyim seni hadi.
Duygu görüşürüz.
Hadi kızım. Hadi güle güle.
Hadi.
Duygucuğum gel öpeyim. Hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Ee, şey e, görüşürüz sonra tamam.
Tutkucuğum güle güle. Canım. Hadi.
Hadi bakalım hadi. Hadi güle güle. Çok sevdiler Tutku'yu. Vallahi. Ama çok güzel kız yani. Çok iyi böyle. Yani sevecen bir kız ama değil mi Gönül?
Bir şey dikkatimi çekti bu akşam.
Ne?
Meltem bir öyle bir garipti.
Ama ne garip ya işte normal şey onlar. Hani e, oluyor böyle şeylerde sana bir teklifim var.
Hı.
Acaba yatağın içine girsek, battaniyeyi böyle çeksek, şöyle güzel bir film mi seyretsek?
Aa, Tuna.
He? Boş ver sabah toplanırız ya gel. Gel hadi.
E hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.